Selçuk, ailelere çocukların fotoğraf ve videolarını paylaşırken hassasiyet gösterin çağrısı yaptı.
Çocukları şiddete yönlendiren oyunlar, aile yapısını tehdit eden paylaşımlar, hepsi tek tek tespit ediliyor. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı dijital tehlikelere geçit vermiyor. Sanal ortamdaki tehditleri bakanlık bünyesindeki sosyal medya çalışma grubu önlüyor. Pedagog ve psikologların yer aldığı uzmanlar internette çocuklara zarar verebilecek içerikleri titizlikle inceliyor. İhmal, istismar, müstehcenlik ve şiddet içeren oyunlar sosyal medya paylaşımlarıyla internet siteleri tespit ediliyor. Hepsi için anında yasal işlem başlatılıyor. Sosyal Medya Çalışma Grubu bugüne kadar dijital ortamda çok sayıda içeriği sıkı takibe aldı. İncelenenler arasında 745 zararlı içerik tespit edildi. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından bu içeriklere erişim engellendi. Bunlardan 587'si sadece bu yılın ilk 6 ayında gerçekleştirildi. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, çocukların dijital tehlikelere karşı korunmasında ailelere de büyük görev düştüğünü söyledi. Ailelerden çocukların kişisel bilgilerini, fotoğraf ve videolarını paylaşırken hassasiyet göstermelerini istedi.